Merhaba çocuklar. Bugünkü sosyal bilgiler dersimizde etkin vatandaşlık ünitesi ile ilgili size ödev olarak verdiğim ünite değerlendirme sorularının çözümlerini yapacağız. Birinci soru. Aşağıdakilerden hangisi çocukların aile içinde yapması gereken davranışlardan biri olamaz? A. Odasını annesinin toplamasını beklemek. B. Aile içindeki iş bölümüne katılmak. C. Aile bireylerine karşı saygılı ve hoşgörülü olmak. D. Ailedeki sorunların çözümünde fikir belirtmek. Burada cevabımız hangisi şık olacaktır? Evet, A şıkkı. Odasını annesinin toplamasını beklemek yanlış bir davranıştır. Odamızı kendimiz toplayabiliriz. Burada cevabımız A şıkkı olacaktır. İkinci soru. Sembollerle belirtilmiş. Kare, hoşgörü, üçgen, saygı, yıldız, önyargı, daire, dayanışma. Yukarıdakilerden hangileri ailede olması gereken değerlerdendir? A. Kare, üçgen, yıldız. B. Üçgen, daire. C. Kare, üçgen, daire. D. Üçgen, yıldız, daire. Burada cevabımız hangisi olacaktır? C şıkkı. Yani hoşgörü, saygı ve dayanışma ailede olması gereken değerlerdendir. Ön yargı ailede olmaması gereken bir ön yargı değer. Yani ailede ön yargı olmamalıdır. Üçüncü soru. Halkın egemenliği temeline dayanan ve yurttaşların eşit sayıldığı yönetim biçimidir. Yukarıdaki ifadede anlatılmak istenen kavram aşağıdakilerden hangisidir? A. Kanun. B. Demokrasi. C. Devlet. D. Anayasa. Burada doğru cevabımız B şıkkı, yani demokrasi olacaktır. Dördüncü soru. Gönüllülük, iş bölümü, maddi çıkar, dayanışma, sorumluluk. Yukarıda verilenlerden kaçı okuldaki sosyal kulüplerde olması gereken değerlerdendir? Burada olmaması gereken maddi çıkar, diğerleri olmalıdır. Yani 4 doğru cevap C şıkkı olacaktır.
Beşinci soru. Aşağıdakilerden hangisi toplumda uymamız gereken kurallardan biri değildir? A. Çevremizi kirletmemek, kirletenleri uyarmak. B. Trafikte belirlenen kurallara göre hareket etmek. C. Başkalarını rahatsız edecek şekilde konuşmamak. D. Kişisel eşyalarımızı özenli kullanmak. Burada doğru cevap D şıkkı olacaktır. D. Kişisel bir davranış. Altıncı soru. Grup çalışması yapılırken öğrenciler 1. Paylaşma ve işbirliği yapma alışkanlığı. 2. Düzenli ve planlı çalışma alışkanlığı. 3. Kendine ve grup arkadaşlarına güven duyma alışkanlığı. Davranışlarından hangilerini edinir? A. 1 ve 2, B. 1 ve 3, C. 2 ve 3, D. 1, 1, 2 ve 3. Burada cevabımız D şıkkı olacaktır. Yani 1 ve 2, 1, 2 ve 3. Yani grup çalışmalarında bu 3 davranışı da edinmeye çalışırız. Bize edinir yani edindirir bu grup çalışmaları. Yedinci soru. Aşağıdakilerden hangisi beraber yaşayan insanların işbirliği ve dayanışma içinde yaşamalarının nedenlerinden biri değildir? A. Paylaşımda bulunmak. B. Güvende olmak. C. Beslenme ihtiyaçlarını karşılamak. D. Rekabet ortamı yaratmak. Burada doğru cevabımız D şıkkı, rekabet ortamı yaratmak. Beraber insanların beraber ve işbirliği içinde yaşamasının nedenlerinden biri değildir. Doğru cevap D şıkkı. 8. soru. Katıldığım sosyal kulüpte bilimle ilgili araştırmalar yapılmakta, bitki ve hayvanların yaşamları incelenmektedir. Mert hangi sosyal kulüpte çalışmaktadır? A. Fen Bilimleri Kulübü. B. Zeka Oyunları Kulübü. C. Edebiyat Kulübü. D. Kütüphanecilik Kulübü. Burada doğru cevap da hangi şık olacaktır? Tabii ki A şıkkı olacaktır. Fen Bilimleri Kulübü. 9. soru. Aşağıdaki ifadelerden hangisi okul içi sorumluluklarımızdan biri değildir?
A. Okulun panosuna görsel veya yazılarla katkı sağlamak. B. Ders programına bakarak okula hazırlıklı gelmek. C. Arkadaşlarımızın haklarına saygı göstermek. D. Sokak hayvanları için evimizin önlerine su ve yiyecek bırakmak. Burada D şıkkı okul içi davranışlarla ilgili bir durum değildir. Doğru cevap D şıkkı olacaktır. 10. soru. Aşağıdakilerden hangisi diğerlerinden daha önce gerçekleşmiştir? Yani bu tarihi olaylardan hangisi en önce olmuştur? A. Saltanatın kaldırılması. B. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılması. C. Eğitim Birliği'nin sağlanması. D. Kurtuluş Savaşı'nın kazanılması. Saltanatın kaldırılması 1 Kasım 1922'de olmuş. 22. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılması hepinizin bildiği gibi 23 Nisan 1920. Eğitim Birliği'nin sağlanması yani Tevhid-i Tedrisat Kanunu'nun kabulü 3 Mart 1924. Kurtuluş Savaşı'nın kazanılması ise 9 Eylül 1922'de İzmir'in düşmandan kurtarıldığı tarihtir. Burada doğru cevabımız hangisi olacaktır? Tabii ki B şıkkı, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açıldığı tarih. 23 Nisan 1920. Hep burada şıklardaki tarihi olaylardan en önce gerçekleşmiş olan bir tarihi olay. 11. Mustafa Kemal'in aşağıdaki sözlerinden hangisi yönetimin halka ait olduğunu ifade etmektedir? A. Türkiye Cumhuriyeti'ni kuran Türkiye halkına Türk milleti denir. B. Egemenlik kayıtsız şartsız milletindir. C. Hayatta en hakiki mürşit ilimdir. D. Ne mutlu Türk'üm diyene. Burada da Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin de duvarında da yazan egemenlik kayıtsız şartsız milletindir sözü doğru cevap olacaktır. B şıkkı doğru cevap. 12. Bu bayram 1979 yılına kadar sadece ülkemizde kutlanmıştır. Bu tarihten sonra farklı ülkelerden gelen çocukların katılımı ile dünya çocuklarının bayramı olarak kutlanmaya başlanmıştır.
Yukarıda belirtilen milli bayramımızın adı hangi seçenekte verilmiştir? A. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı. B. 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı. C. 19 Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı. D. 30 Ağustos Zafer Bayramı. Burada da doğru cevap A şıkkı, yani 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı.